Ya çok sarhoşum, gel beni al. Hmm, al işte. Ha.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda Berkecan? Aa, Berkecan? O ne Berkecan? Bakayım.
Aşkım, azdım. Oha Taha, ayı mısın? Ya ben bu çocuğu nereden buldum? Yani aşkım, ben sadece seninle aşk yaşamak istiyorum ve seni çok seviyorum, tamam mı? Ya kıyamam, gelsene.
Annem bir terörist mi? Çünkü bir bomba yaratmış.
Bu cümleyle beni benden aldın. Gel beraber gidip yatalım.
Meme.
Hadi hayatım yatalım artık.
Aşkım bak, Victoria's Secret'tan ne aldım.
Ee böyle film mi izleyeceğiz? Ben ne için gelmiştim buraya?
Bu da çok klişe ama etkisi görülüyor yani. Bize gelsene, film izleriz.
Al şu takatukaları takatukacıya takatukulatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukulatmazsa... Aman boş ver canım, biz takatukalatırız.
Kazım! Hadi be aslanım. Hadi gel kardeş, yapalım hemen bizim şu çocuğa ya. Yeter. Daha bulaşıkları yıkayacağım Kazım, hadi. Ya vallahi yapacağız on dakika. Yarım saat yalvartıyorsun Kazım. Hadi.
Yazık ya, erkekler hep yaratıcı olmak zorunda kalmış. Halbuki kız olmak ne kadar kolay. Tabii sadece bu tür konularda. Mevzu bahis sevişmekse cümle kurmamıza bile gerek yok. Bakışımız yeter. Aksinin de iddia edileceğini düşünmüyorum.
O nasıl bir cümle ya? Sevişme başlatan cümle. Ne haber? <laughs> Öyle bir cümle mi var ya? Bunca yıldır sevişiyorum, hiç böyle bir cümle mi olmadı? Sevişelim mi? Bu abi anlık gelişen bir olay ya. Haberleşip sevişiyor musunuz lan siz? Ben de yok abi. Varsa beni de çağırın. Şaka şaka, pisleşmeyin ya.
Şöyle ki, genelde filmlerde böyle olur. Aa, yanlışlıkla üstüne bir şey dök. Çıkar da hemen temizleyelim. Bize gidip bir şarap içelim mi? Yalnız uyumak istemiyorum, benimle uyur musun? Ama Türklerde böyle. <laughs> Şey, sevişelim mi? <laughs> Bizde.
Abi bir şey diyeceğim. Film izleyelim mi, sevişiriz?
Ev boşmuş.
Ev mi boşmuş?
Ben acıktım. Hadi meyve üretelim.
Cihan, sevişme başlatan cümle.
Ölüm ani dünya fani, bir kere versen ne olur yani?
Hatice koş. Hatice doktoru verdi ilaçları etkisi göstermeye başladı.
Bugün kendimi kurumuş solmuş, susuz ve güneşsiz kalmış bir çiçek gibi hissediyorum. Bebeğim, suyum ve güneşim olur musun? Ay, sağ olasın.
Çok yorulduysan geç içeride birazcık gözlerini dinlendir.
Selam delikanlı, güneş görmek ister misin?
Ay hoş lan!
Hayatım çay koyacağım, içer misin? Kalkmışken bana da koy.
Gel buraya seni çılgın.
Annemler evde yok, bize gelsene. Film izleriz.
Daha hiç sevişmediğim için bilemeyeceğim.
Yalan atma aşkım.
altı saniyelik bakışmadan sonra diye yaklaşmalar oluyor. Çok genelde Türklerde çok fazla gerek olmuyor. <laughs> Kelime nine.
Tatlım, biz de gidelim mi?
Ya birazcık masaj yapsana bana ya. Sırtım falan çok ağrıyor. on dakika sonra.
Dışarıdaysan ve saat geç olmuşsa, yani hava karanlıksa eve parka gidersiniz. Sevgilinle öyle konuşmak ama sohbet etmektir güya zaten. Sonra sana der ki Kardelen tepesine çıkalım mı aşkım, otururuz. Olur aşkım.
Şimdi çocuklar, bu çocuk çok net. Buyur.
Sevişelim.
<laughs>
Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Cümleye falan gerek yok ya. Eve gelen sonunu bilir. Tabii ki sadece film izlemeyecektik değil mi evde? Sevgilisinin evine sadece film izlemeye giden insan aseksüeldir ya. Ne bileyim, daha başka bir şey bulamadım.
Ya ben diyorum ki bu akşam şöyle güzel bir film açıp, ışıkları kapatıp, çekyatı açıp, uzanıp güzelce film izleyelim. Film izleyelim. Film izleyelim. O filmin sonunu gören var mı ya?
Saat geç oldu, yatalım artık, ne dersin?
Ne yapsak biz? Biraz sevişsek mi? Gibi başlayabilir yani. İlla özel cümleler mi olmalı? Açık açık söyle başla. Ben seninle sevişmek istiyorum diyebilirsiniz.
Öp beni.
Ya bana yakınlaşma.
Banu Alkan'ın bir tane filmi vardı. Manikürcü Kız. Onda resmen bu şekildeydi. Dur, Banu Alkan alayım. Önce gözler, sonra...
Merhaba, nasıl geçti günün? Hmm, demek öyle. İyi hadi sevişelim o zaman. Hı? Ya amına kodumun yerinde sevişecekse sevişeceğim, sevişmeyecekse sevişecekler de var. Bak ben sana söyleyeyim bunu baştan.
Kanka sevişmeyi başlatan cümleler nedir?
Sevişelim mi kanki?
<laughs> Başka. Ya Ömer senin yanında neler yapıyor bu çocuk?
Bu çocuk muyum ben?
Aşkım net ateş ediyorsun. Öyle bir şey sakın yapma. Böyle bir gibi olmaz. Vallahi şey değil mi? Şu biraz bakış. Sonra yapış. Ondan sonra koy götüne rağmen gitsin.
Temiz.
Bakın şaka bir yana sevişme başlatan cümleler. Şöyle bir gerçek var. Kız derse ki eğer ben daha önce hiç orgazm olmadım. Ereksiyon hızı iki kilometre bölü saat. Erkek de cinsellik değil de sarılıp uyumak var ya. Derse şelale hızı sekiz kilometre bölü saat.